Çocukta özgüven sorunu toplumda en sık karşılaştığımız sorunlardan birisi. Sevgili anneler, özellikle anneler. Çünkü anneler çocuklarının hayatlarına güçlü bir şekilde etki edebilen değerli mimaristlerdir. Eğer çocuğunuzda özgüven sorunu varsa ilk başta soracağınız soru şu: çocuğum hangi ebeveyni taklit ediyor? Bundan sonraki en önemli başlık hastane anısı. Özgüven sorunu demek hastane anısı demek. Diyelim ki doğum yaparken suni sancı almak zorunda kaldınız. Bu durumda çocuk ben bir işi desteksiz tamamlayamıyorum, yani yetersizim kodunu alıyor. Sevdiklerinizden birisi, anneniz, babanız, komşunuz geldi. Çocuğa belki nazar değmesin diye ay bu çocuk çok çirkin dedi, al sana özgüven sorunu. Onun dışında hastanede uğradığınız kaba bir muamele. Mesela hemşire dedi ki ya herkes doğurdu sen daha doğuramadın. Bu bir. İkincisi yine doğum yaparken veya öncesinde ay yeter bağırma gibi sözlü şiddet anıları, değersizlik anıları çocuğumuzda özgüven sorunu kodunu yaratmak için önemli sebepler. Çatışmaların bulunması en önemli aşamamız. Bulduktan sonra çocuğun yaşına göre bir veya iki hafta annenin gece çocuk uykudayken konuşması çocuğunuzun özgüven sorununu tamamen ortadan kaldırabilir. Sevgili anneler, sevgili ben, ben de bir anneyim. Evren çok basit ilkelerle çalışıyor. Kendim de bu sistemle haşir neşir olmadan önce çocuğumun hayatıyla ilgili çok kaotik, çok karmaşık fikirlere sahiptim. Halbuki gördüm ki olay çatışmayı bulmakta ve çocuğunu bundan özgürleştirmekte. Danışanlarım başta olmak üzere bütün takipçilerime söylemek istediğim şu ki anneler çocuklarının dünyalarında en sihirli varlıklardır. Bu gücünüzü kullanın. Hepsi ve daha fazlası için beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiler.